Hayat pahalılığını vekiller tartıştı. Bakalım neler konuşmuşlar, nasıl tartışmışlar.
Şu domates tanesi dört lira yetmiş altı kuruş. Tek bir biber, kıl biber kilosu seksen lira. Peki tanesi kaç para? üç lira yirmi iki. Bak ilk defa duyuyor.
Tek bayrak, tek devlet, tek millet mavralarıyla uyuttukları halkı yirmi yılın sonunda tek domatese, tek salatalığa, tek hıyara muhtaç edenlerin iktidarı.
Tek patlıcan tanesi beş lira yetmiş dört kuruş. A K P'den önce ise aynı paraya yirmi kilo patlıcan alıyordunuz. yirmi. Azıcık utanın be.
Muhalefet iktidarın heybesinde ne var sorusuyla vergi adaletsizliğini, çarşı pazar yangınını meclis kürsüsüne taşıdı. Halktan koptuğunuz eleştirileri arasında sesler yükseldi. İktidar vekilleri oturdukları yerden cevap vermekle yetindi.
Boş dürüm ayran on lira. Boş tost satılıyor, boş. Hani eskiden sucuklu, kaşarlı, karışık olurdu ya. Boş tost, ekmek.
Bu iktidar halkın değil sermayenin iktidarı. Çalışanların değil patronların iktidarı. Yoksulların değil zenginlerin iktidarı.
Turpun büyüğü heybede marul.
Bakalım neler var sarayın heybesinde. Misal vergi kaçakçısına ay dur pişmanım dersen yarısını silelim diyorsunuz. Tövbe ettim derse mesela tamamını silin. Vergi kaçakçılarına pişmanlık affı düzenlemeye eliniz gidiyor. Vergi adı altında haraç kestiğiniz, nalıncı keseri gibi hep zengine yontan şu rezil sistemi düzeltmeye eliniz bir türlü gitmiyor.
Bakın şu gördüğünüz marul, tek bir adet marul, tanesi yirmi üç lira.
Biz artık kendisine halk olarak maydanoz demiyoruz. Sayın maydanoz diyoruz, sayın marul diyoruz. Çünkü o kadar saygıdeğerler yani. Ulaşılmaz, erişilmez bir hale getirdiniz.
Biraz önce meclisin hemen bahçesinden satın aldık. Şu domates tanesi dört lira yetmiş altı kuruş. Ekonomide uçuyormuşuz.
Sayın Aydın, meclisten aldım dediniz. Nereden aldınız? Ha karşıdan, ha çıkıştan. Tamam.
Bakın şu gördüğünüz marul aklımızda on kuruş elli kuruş kalmış. Tanesi yirmi üç lira. Beyefendiler. Biz, biz geçsek bunu bir lira yapacağız tekrar.
C H P'li Erkan Aydın tek domates, tek biber, tek patlıcan fiyatlarıyla ekonomi eleştirilerini sıralarken ve bunu meclisten aldım derken o fiyatların dışarıda olduğunu AK Partili Meclis Başkan Vekili Sadi Bilgiç kayıtlara geçirdi. Eski Ticaret Bakanı Bülent Tüfekçi oturduğu yerden yirmi üç liralık marula para ediyor işte savunması getirdi. Meclis yine tansiyonsuz gün geçirmedi.
Açız diye bağıran vatandaş gördüm ben. Bu memleketin sorunlarını bu kürsüde bağır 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 bağıracağım.
Satıp savdığınız her bir karış vatan toprağının, aç bıraktığınız her bir çocuğun hesabını tek tek vereceksiniz. Yok öyle aldatıldık Allah affetsin falan. Halk düşmanı yasaların altına attığınız her bir imzanın, bu halktan çaldığınız her bir kuruşun hesabını bu halka vereceksiniz diyorum.